Tebrik edeceğim. Oğlum ve çocuk felci değneklere yürüyor.
Benim abim de çocuk çocuk felci geçirdi küçükken. Hep o anı aklına geldi bütün her şey.
Büyük oğlum. Ben her şey biliyorum, ben öyle engelli nasıl.
Sağ ol.
Allah şükür ama oğlum çok akıllı, başarılı. Yani e,
Çok duygulandı. Bak ne güzel işte.
tebrik ederim.
Allah anaları başlarımızdan eksik etmesin inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sizden razı olsun.
Şey.
Biz aynı kaderi paylaşıyoruz sizinle.
Bak biz gurur duyuyoruz bunlarla.
Çok teşekkür ederiz.
Ha? Biz bunlarla gurur duyuyoruz.
Allah binlerce kez sizden razı olsun.
Ne var? Her işi yapıyor.
Her işini yapıyor elhamdülillah, çok şükür. Size örnek alıyor. Özellikle sizi.
Hadi gel ana.
Azminize.
Buyurun Kübra Hanım.
Bu hanımefendi kimdir?
Benim yeğenim.
Ha, öyle mi? Memnun oldum.
Bunun anası da bu.
Gerçekten. Ha, öyle mi?
Evet, Özgür. Bu da benim yengem.
Memnun oldum.
Elif, Elif de bunun anası.
Oh maşallah. Allah bağışlasın. Mevlüt Bey bizim için çok kıymetli bir insan. Şahsen benim için çok önemli. O yüzden eee arkadaşlığımız inşallah böyle daim olsun diyorum.
Her zaman, her zaman. Her
Efendiliği, çalışkanlığı, çok mersi.
<laughs> Onunkini aldık, dağıttık, ona verdik.
Böyle nazik.
Buyurun, ladies bayan ajans. Hoş geldiniz. Beğendiniz mi yeğeninizi?
Ama parasının yarısını ben alacağım. Sana az vereceğiz.
Yani kabul ediyor musunuz parasını? Tamam, tamam. Yani bilemiyorum yani.
Ailenin durumu iyi, sorun yok. <laughs> Aile, aile.
Şu anda Muammer Bey neyi uygun görüyorsa odur yani.
Merhaba.
Ama kendisi kendisi referans oluyorsa demek ki gerçekten çok iyi bir yetenek var.
Efsane bir şey ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Tabii ki efsaneyim, yanıyorum.
Ben böyle bir şey görmedim.
Evet, bekliyoruz.